T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Yusuf Dereli'nin yazdığı Ekonomi çöktü, rejim algı peşinde başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Covid on dokuz salgını Türkiye'de en büyük etkisini şüphesiz ekonomik alanda gösterdi ve göstermeye devam ediyor. Daha da kötüsü, ekonomik krizin kısa vadede aşılamayacak kadar derin ve sarsıcı olması. Hazine kelimenin tam anlamıyla tam takır. Merkez Bankası'nın rezervleri doları baskılamak için tüketildi. Ancak buna rağmen dolar bugün yedi T L'ye dayandı. Risk primi altı yüzlere çıktı. Türkiye artık en güvenilmez ülkeler arasında. Ekonomi küçülüyor, üretim durdu. İşsizlik patladı. Devlet vergi geliri bile tahsil edemiyor. Merkez Bankası verilerine göre vadesi bir yıldan az olan borç stoğu yüz altmış sekiz virgül beş milyar dolar. Yani Türkiye'nin Şubat iki bin yirmi bire kadar yüz altmış sekiz virgül beş milyar dolar bulması lazım. Ancak dış kaynak bulmak da mümkün değil. Zira başkanlık rejimi sonrası yargı bağımsızlığının ölümü ve ekonomi yönetiminin aldığı siyasi kararlar nedeniyle yabancı yatırımcı arkasına bile bakmadan kaçtı. İktidar I M F kapısını da kapattı. Erdoğan'ın faiz takıntısı nedeniyle ülkeye döviz girişinin de önüne geçildi. Türkiye tepetaklak gidiyor ancak A K P rejimi hala algı peşinde. Resmi verilere göre Türkiye ekonomisi tam anlamıyla çökmüş durumda. Ancak ekonomi yönetimi hala krizin büyüklüğünün farkında değil ya da algı operasyonlarıyla bu süreci de atlatabileceğini düşünüyor. Ancak bu o kadar kolay olmayacak. Zira ekonomistlere göre koronavirüs salgını nedeniyle yaşanan kriz bin dokuz yüz yirmi dokuz büyük buhrandan çok daha derin ve etkisi çok daha uzun sürecek. Merkez Bankası'nın verilerine göre iki bin yirmi Şubat sonu itibarıyla orijinal vadesine bakılmaksızın vadesine bir yıl veya daha az kalmış dış borç verisi kullanılarak hesaplanan kalan vadeye göre kısa vadeli dış borç stoğu yüz altmış sekiz virgül beş milyar dolar. Söz konusu borcun yaklaşık yüzde yetmiş dördü özel sektöre ait. Peki Türkiye'nin bu kadar parası var mı? Yok. Hazine tam takır. Merkez Bankası'nın rezervleri doları baskılamak için eritildi. İkinci Dünya Harbi'nde kullanılmayan ihtiyat akçesi bile yandaşlara sermaye olarak aktarıldı. Merkez Bankası'nın net rezervleri dört ay önce kırk virgül bir milyar dolardı. Bugün rakam yirmi altı milyar dolara geriledi. C H P Genel Başkan Yardımcısı Aykut Erdoğdu dünkü açıklamasında Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonu on üç virgül yedi milyar dolara kadar düştü diyor.
New York Times, Merkez Bankası verileri ve bankacıların hesaplamalarına dayanarak yılbaşından bu yana rezervlerden yaklaşık yirmi milyar dolarlık satış yapıldığını belirtti önceki gün yayınladığı haberinde. Peki ne elde edildi? Ocak ayında dolar kuru beş nokta yetmiş seviyelerindeydi. Bugün altı nokta doksan beşlerde seyrediyor. Özetle Merkez Bankası'nın hamleleri doları tutmaya yetmedi ve yetmeyecek. Ekonomistlere göre kriz o kadar büyük ki bugün faiz ya da enflasyonu konuşmanın bile anlamı yok. Öncelikle sorun dış borç stoğunun çevrilmesi. Bunun için de acilen kaynak bulunmalı. Kaynak bulmanın bir yolu da faizlerin artırılması. Rezerv para sahibi ülkelerin merkez bankalarının para bastığını biliyoruz. Örneğin A B D ve bu ülkede faizler sıfır seviyelerinde. Bu paraların bir kısmı yüksek faiz veren ve paraları fazla değer kaybetmeyen, ki Türkiye'nin parası hızla değer kaybediyor, ülkelere gidecek. Peki Türkiye'de faiz oranı nedir? yüzde yedi virgül beş. Hiçbir yatırımcı parası hızla değer kaybeden bir ülkede yüzde yedi virgül beş faizle bankaya para yatırmaz. Dolarda kalır ve daha fazlasını kazanır. Kur riski nedeniyle faizler düşük olduğu için döviz gelmeyeceğine göre geriye kredi risk primi kalıyor. Peki burada ne durumdayız? Bir ülkenin C D S primi ne kadar yüksekse borçlanma maliyeti de o kadar yüksektir. Dolayısıyla o kadar zor kredi bulur. üç yüz baz puana sahip ülkeler tehlike eşiği olarak kabul ediliyor. Türkiye'nin C D S primi beş yüz doksan dokuz baz puan. Riski en yüksek ülkeler arasında. Hiç kimse riski bu kadar yüksek olan bir ülkeye kredi vermez. Bu arada en önemli kaynaklardan biri de I M F olarak gösteriliyor. Ancak A K P iktidarı siyasi nedenlerden dolayı I M F kapısını şimdilik kapattı. Türkiye'ye acil kaynak lazım. Bulunamazsa ve bu borçlar ödenmezse ittihat biteceği için ekonomi durur. Bugün yapılan şey faizleri düşürüp riskleri artırmak. İşte bunun tam tersi yapılmalı. Erdoğan inadından vazgeçmeli ve faizler yükseltilmeli. Zira şu anda Türkiye'nin birinci önceliği faiz ya da enflasyon değil, borçların ödenmesi. Zaten insanlar tüketimi neredeyse tamamen kıstığı için karşılıksız para basımına rağmen enflasyon yükselmiyor. Peki Merkez Bankası Erdoğan'a rağmen faizleri yükseltir mi? Mümkün gözükmüyor. Peki risk oranını azaltmak mümkün mü? Mümkün, ancak bunun için A K P rejiminin yapısal reformları hayata geçirmesi, yargının bağımsızlığını garanti altına alması, tek adam rejiminden vazgeçmesi ve hukukun üstünlüğünü yeniden tesis etmesi şart diyor Yusuf Dereli T R yedi yirmi dörtteki yazısında.